Tabii ki tedirgin ediyor. Yani sonuçta hani oksijen tükeniyormuş denizin altında. O yüzden tedirgin ediyor ve şu an balık falan alıp da yemem yani, çocuklarıma da yedirmem.
Yani yiyemiyorum balık.
Şimdi alırken insanlar çekiniyor yani haliyle. Acaba bir sıkıntı olur mu, şey olmaz mı diye korkuyoruz yani gerçekten de. Ama buna bir derhal bir çözüm bulunmasını istiyoruz yani. Çünkü endişeliyiz yani. Şimdi al, balık alacağız. Alalım mı, almayalım mı? Tereddütte kalıyoruz maalesef yani.
Etkiledi, etkilemedi değil. Ya bizi de etkiledi yani. Çok etkiledi. Çok yere balık veriyorduk biz. Hani evlere falan balık veriyorduk. Bizi çok etkiledi bu işler.
Peki e, müşteriler gelip hani sağlık konusunda endişelerini dile getiriyorlar mı?
Ediyorlar diyor. Ben, bizde yok diyor bana. Olmaz öyle bir şey diyoruz balıklarda. Söylüyoruz yani. Ba- bazı balıklarda olabilir ama yani hiç balıkta yoktur yani. Midyede olur bu. Dip balıklarında olur bunlar. Bunlar hani olmadığı için bu suni balıklarda olmaz yani. Yetişme balıklarda olmaz. Herkes de müşterilerimize veriyoruz yani.
Yani rahat rahat tüketilebilir diyorsun.
Yedi, yediriyoruz yani. Hiçbir şey bir güne kadar şikayetimiz gelmedi yani.
Ee, bize de müsilaj tabii ki de çok etkiledi. Biz asıl pandemiden beri çok etkilendik.
Hı hı.
İki seneden beri doğru düzgün çalışamadık.
Hı hı.
Zaten gördüğünüz gibi daha açılmamıza rağmen yine verim alamıyoruz. Ee, müsilaj konusu da üstüne ekstra bir şey oldu. Ee, biz devamlı verdiğimiz müşterilerden bile e, artık iptal kararları gelmeye başladı.
Hı hı.
Restoranımız açık ama talep yok.
Talep yok. Peki, peki müşteriler size gelip hani bu benim sağlığımı etkiler mi? Sağlık konusunda endişe yaşıyorlar mı?
Evet. Ee, zaten en büyük sıkıntı orada.
Hı hı.
Ee, bu yapılan haberlerde filan çıkan şeylerde balık yenmemesi konusunda bilen bilmeyen herkes çok yorum yapıyor. Ee, aslında dip balıklarını, midye, kabuklu şeyleri daha çok etkileyen bir şeymiş.
Hı hı.
Ama e, insanları yanlış yönlendirildiği için balıklarda da bu şekilde bir e, olgu oluşturuldu medyada. İnsanlar bu yüzden can e, canlarına zarar gelecek diye balık yemekten de vazgeçtiler. Zaten zor bir dönemden geçiyorduk biz pandemide. E, balık yasağımız var.
Evet.
E, bir de üstüne bu gelince hepten işlerimiz kesildi.
Müsilaj sizi birazcık tedirgin etti değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Denize girmesi olsun, balık yemesi olsun ister istemez geri adım atıyor.
Hı. Yarattı mı sizde?
Vallahi şu anda da balık alma niyetim yok. Ama şöyle Allah nasip ederse sonbaharda balık mevsimi başlarsa, bu pislik de giderse o zaman başlarız.
Kendim de balıkçıyım zaten aynı zamanda. Yani bir şey olacağını zannetmiyorum.
Yani rahat rahat tüketilebilir mi?
Tüketilir.
Müsilaj gündemde ve insanlar birazcık tedirgin durumda.
Hı hı.
Balık tüketirken sizin de aklınızda herhangi bir soru işareti oluşuyor mu?
Ee, yani bir balıkçı olarak, bir kaptan olarak e, Beykoz'da Boğaz'da yakaladığımız balıkla ilgili herhangi bir soru işareti yok.
Evet.
Ama tabii Marmara'da o müsilaj denen illetin altında yaşayan balık bundan etkileniyordur mutlaka.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Yani soru işaretinden daha çok şeyler var. Çünkü bunun hani denize akıtılan o fabrikaların e, kirli atıklarından kaynaklandığını herkes artık biliyor.
Hı hı.
Bu saklanacak bir şey değil. E, işin aslı Boğaz'da da hani tamamen te- temiz mi derseniz çok temiz olduğu söylenemez e, Boğaz'ın içerisi. Çünkü Boğaz'dan mesela midye yemeyin diyorlar.
Evet, evet.
Niye? Hani çünkü
Yerseniz felç olursunuz diyenler var.
aynen öyle, çünkü denizin bunlar ciğerleri, akciğerleri, yani deniz suyunu temizleyen e, nesneler.
Hı hı. Hı hı.
E, bunlar bu kadar pislik topluyorsa balık da mutlaka bir şekilde etkileniyordur. Çünkü midye yiyen balık da var.
Hı hı. Hı hı.
Onun için hani biraz genel bakmak lazım bu duruma, böyle biraz daha e, çevreci bakmamız lazım.